Şimdi kuru fasulyenin yanına pirinç pilavı yapacağız. Burada dört bardak pirincimiz var. iki kaşık tereyağımız var. Sıvı yağımız var. Şehriyemiz, tuzumuz, sekiz bardak suyumuz var. Bunu da koyalım, ısınsın. Sıvı yağımızı dökelim. Şimdi tereyağımızı da koyalım. Eridi mi? Tereyağımız eridi. Biraz şehriye döküyoruz pilavımıza. Şehriyemiz de pembeleşene kadar kavuruyoruz. Pirincimizi katıyoruz. dört bardak pirincimiz. Pirinç pilavını güzel kavurmak gerekiyor. Kavurmasak lapa olur. Pilavımızın suyunu katıyoruz. sekiz bardak su, dört bardak pirinç. Tereyağısı çok güzel, mis gibi koktu. Tuzunu katıyorum. Şimdi kapatıp kaynamaya bırakıyoruz.